Kardeşim. Ne oluyor?
Yolun sonuna geldim Ferhan.
Hadi. Sıksana. Ha? Komiser? Leyla'nın yanında atıp tutuyordun oğlum.
Ağzını almayacaksın lan Leyla'nın adını.
Ne oldu? <laughs> Baksana oğlum. Hadi öldür beni. Ne oldu komiser? Ha? Sen de hislendin mi o kartal kardeşin gibi?
Gel buraya. Bırak. At silahını.
Son kez uyarıyorum. Ferhan. Teslim ol.
At o silahını, keserim boğazını, acımam.
At abi ne olursun. At ne olursun.
At o silahı. Geç arabaya. Direksiyona geç. Bizi takip etme, acımam, boğazını keserim. Çalışın. Yine görüşeceğiz komiser. Göreceksin.
Alo, buyurun komiserim.
Batu, büroda mısın?
Evet, daha yeni geldim, şimdi geldim.
İyi. Ferhan buradaydı.
Ne?
Aynen. Evime gelmiş şerefsiz. Boğuştuk ama kaçtı sonra. Bir tane de herifi rehin aldı, siyah bir Doblo'yla uzaklaştılar. Attım sana plakasını. Hemen Bülent'e gönder, ilgilensin, tamam mı?
Tamam komiserim. Hemen gidiyorum şimdi. Komiserim. Heh. Efe komiser telefonda da.
Ha bu arada yaralı. Vurdum şerefsizi.
Ee, Ferhan vurulmuş. Ama kaçmış.
Ver şunu bana.
Bir şey çıkarsa haber edin hadi.
Alo Efe, Bülent ben. İyi misin? Oğlum cevap versene, sende bir şey var mı?
Yo, yo, iyiyim ben. Konuşuruz sonra.
Ko- konuşuruz mu sonra? Ya manitası mıyım ben bunun ya? Adam çatışmaya giriyor, soruyoruz cevap yok.
Kapadı değil mi?
Evet.
Yapıyor öyle.
Batu.
Komiserim, telefonu alabilir miyim? Al.
Ay varsın.
Varsın.
Kaşla göz arasında öyle bir güçlenirler ki ahtapot gibi her yanını sararlar. Bu Baybars da böyle olacak.
Kimsin lan sen? Ne oluyor gene burada ya? Ne oldu?
Hoş geldin komiser ama geç geldin. Bak bir gün yalnız bıraktın Kartal'ı, ne oldu görüyorsun.
Ne oldu?
Kartal abiyi vurmuşlar da.
Ne? Nerede?
İçeride.
E, vuruldu dediniz.
Ya vurulmuş olarak içeride.
Dur bir dakika bir dakika Halide. Ha. Terlik ver komisere.
Ee, sen iyileştin, abine hemşirelik mi yapıyorsun şimdi?
Hayrola, haberi aldığında koştun geldin mi?
Ne durumda?
İyi iyi. Sıyırmış. Çok mu merak ettin?
Ya ben bu rahatlığı anlayamıyorum ya. Abin vurulmuş.
Ha.
Mi, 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 sıyırmış diyorsun.
Sıyırmış işte komiser, ne diyeyim?
Bak bir konuda anlaşalım.
Hı.
Bu işlere bulaşmanı istemiyorum. Yarın bir gün bu saçma sapan güç savaşında abin kim vurdu diye gider. Sonra sen üzülürsün. Söyleyeyim.
Bir konuda daha anlaşmamız lazım komiser.
Allah Allah. Neymiş?
Geçen gece bu mahallede gencecik bir çocuğun, Şeco'nun yani kafasına sıktı Nezih'in köpeği. Haberin var mıydı? Yok. Ondan zaten buraya gelip öyle büyük büyük konuşuyorsun. Güç savaşı bilmem ne diyorsun. Benim abim durduk yere silah davranmaz. Yani komiser suç var, suç var. Tamam. Abimin de tek bir derdi var, o da ayakta kalmak.
Bu onu masum yapmaz canım.
Kötü de yapmaz canım.
Yarım kötü diye bir şey yok hayatta.
Var var. İçeride. Bak istersen.
Sen git bak bence.
Hı?
Nezih'ten sonra onu atacağım içeri. Özlersin sonra.
Bana bak. Asıl sen bana iyi bak. Sen özlersin sonra çünkü. Çünkü abim hele bir içeri girsin. Sana yemin ederim bir daha yüzümü asla göremezsin. Duydun mu?
Bununla mı tehdit ediyorsun beni?
Hı?
Şansını zorlama bence.
Sen bence zorlama şansını. Değil mi?
Nasıl durumu?
Kestik bitti.
Ne?
<gasps> Öyle şak diye söylenir mi Sait abi? İnsan azıcık alıştıra alıştıra söyler ya.
Neyi?
Gel sen gel. Ellerine sağlık.
Ne oluyor ya? Bir tane aklı başında insan yok bu evde, yemin ediyorum. Tabii. İnsan vurulunca berber çağırır. Doktora ne hacet değil mi?
Ee, ne yapacaksın? İmaj önemli. İnsanın kendisine saygısı olacak. Sen hayırdır? Geçmiş olsun mı geldin?
Dalga geçme, aşevine dönmüş burası yine. Bütün mahalleli gelmiş.
Allah Allah.
Ne oldu?
Bütün mahalle mi gelmiş?
Neye şaşırıyorsun ki oğlum? Her şeye gelmiyor mu bunlar zaten? Düğün yaparsın gelirler, kız kaçırırsın gelirler. Vurulunca da geliyorlar işte.
Ee, yanımdalar demek hala.
Kartal!
Ne var lan, ne geldin sen benim peşimden?
Lan ne geleceğim senin peşinden mesele olmasa?
Ne meselesi?
Ferhan geldi. Beni öldürmeye.
İnsan neden sen diye düşünmüyor değil.
Ya saçma sapan konuşma ya.
Ee, kaçtı mı gene?
Kaçtı ama yaralı bu sefer.
İyi gebersin.
İyi kardeşim diyordun, aklın başına gelmiş bakıyorum.
O Leyla'ya dokunmadan önceydi. Kardeşlik mardeşlik kalmadı. Ölse umurumda değil.
İyi bir niyeti daha var ama.
Neymiş niyeti?
Listesinden iki kişiye ulaşmıştık. Onlar da mahalleden de, hatırlıyor musun?
Ee,
Artık diğer isimleri de biliyoruz. Nezih'i, Azat'ı, Suat'ı hepsini ve altındaki çalışanları tanıyormuş. Listesindekiler onlarmış.
düşmanlarımız aynı yani.
Aynen öyle. Eksiği yok ama fazlası var. Baybars. Tanıyor musun?
Düş peşime. Seni Baybars'ı tanıyan birine götüreceğim. Yolumuzun üstü.
Ben Baybars'ı tanımıyorum aslında. Bir tek işte Kartal'a saldırdığı hayvanat bahçesini biliyorum, o kadar. Adını duydum. Yüzünü hiç görmedim. Adını duymam da kapalı kapılar ardından. O kadar.
Babanla mı çalışıyorlardı?
Babam onun için çalışıyordu. Aslında sadece o değil. Babama ortak olan herkes onun adına çalışıyordu.
Peki Ferhan bunları nereden biliyor ya? Ulan ben organizeciyim, adamın adını ilk defa duyuyorum. Gerçi Halit abi de biliyormuş da. Ne bir dosya var, ne bir bir şey.
Zor. Onları tanımak yani. Çok zor. Öyle ortalarda gezip havaya ateş açan serserilerden değiller.
Ayıp oluyor ha.
Sana demedim.
Peki havalara ateş açmıyorlar diyorsun ha? Kartal'ı vuran baban değil mi peki? Ya bir de ben anlamıyorum. Hani siz evlenince bu mesele kapanacaktı? O kadar canlı yayın manlı yayın yaptınız, böyle bir şeylere bindiniz, indiniz, kalktınız falan. Niye durduk yere saldırıyor şimdi?
Oğlum sen değil miydin Leyla'yı bulmaya giderken mevzu çıkmazsa hatırım kalır diyen? Hı? Leyla'yı bulacağım diye gözün döndüydü. Havalara ateşler açtıydın. E, Atilla'yı bizim elimizden zor aldılar. E, biz böyle açıktan saldırınca da Nezih de el el üstünde oturmadı işte.
Tamam, bizim yüzümüzden diyorsun. Okey, o zaman şöyle yapıyoruz. Benimle geliyorsunuz hepiniz. Buradan doğru büroya gidiyoruz. Her şeyi anlatıyorsunuz. Alıyorum ben Deniz'i içeri. Ne var oğlum? Adam gözünüzün önünde cinayet işlemiş. Alırız en kötü Atilla'yı içeri. Ucu illaki Nezih'e dokunacak. İkisi de çeksin cezasını.
Atilla'yı alamazsın.
Ne yaptın lan?
Oğlum bende polise suç itiraf edecek adam tipi var mı? Ben bir şey yapmadım. Yapsam da senin haberin olmaz zaten.
Oğlum bak delirtme beni, konuş.
Ne konuşayım lan sana? Bir şey olduysa da çoktan üstünü başını örtmüşlerdir. Sen beni aldın üç kere. Üçünde de ben çıktım. Ben, ben. Sana ne dedik o zaman? Beni dünyanın dümenini elinde tutan godomanlarla karıştırma dedik. Ben o godomanlardan değilim. Ama Nezih onlardan. Hele tanık bulacak mısın, konuşacak adam bulacak mısın? Bulursun. Hadi buldun diyelim. Daha emniyetin kapısından girmeden kafasına sıkı verirler. Öyle mi Bahar Hanım? Bahar. İyi misin? Kız.
Tamam bırak. Bir derdi var belli ki, gitsin.
Kızın da canını sıkıp duruyorsun. Hep senin yüzünden.
Ulan ne benim yüzümden? Ben mi dedim çağır anlatsın diye?
Baybars Baybars dedi. Kime soracaktık? He? Kime soracaktık? Nezih alacakmış da oradan Baybars'la ilgili konuşacakmış. Al bakalım şişe suyu sen. Al şişe suyu bakalım sorguya götür. Benimle ilgili tek bir kelime söyler mi? He? Nezih üzerinden Baybars'la ilgili bilgiler alacakmışsın.
İyi bırakayım o zaman, katliam yapsınlar bir güzel ha.
Ben sana bırak demiyorum. Ama bu işin raconu öyle değil. Sen bilgi almak istiyorsan içlerine gireceksin. Koyunlarına kadar gireceksin. Bundan sonra kafama sıkarlar mı diye korkmadan gideceksin, ihbar edeceksin. Ee, ama bu iş biraz kirlenmek ister. E sen de temiz adamsın malum. O zaman ne oluyor? Senin yollarımız burada ayrılıyor.
Peki sen o yolunda giderken yarısı yerin altında olan adam seni de mahallende dümdüz etmeyecek mi?
Ben kendimi de mahallemi de korurum.
Hadi ya. Kimle? Şesu'yla mı? Doğru, Şesu yapar bir şeyler ya. Böyle şipagat falan yapar, saldırır adamlara. Ya da şey var doğru, Ruşen abin var. O da böyle fırça darbeleriyle saldırır belki. Bir de şey var değil mi? Ee, kapının önündeki komşuların var. Güzel. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen bu kadar adamla yola çıkıyorsan bunların yarısını kaybetmeyi göze almışsın demektir. Sen o yoluna gitmeden önce bunu düşün bence. Tamam? Ha, Batu, bak şimdi bir adres attım sana. Hayvanat bahçesi. Hemen olay yerine de haber verip gidiyorsun oraya, tamam mı?
Nereye gidiyoruz?
Hayvanat bahçesi. Attım sana adresi zaten. Güvenlik kameralarını falan ne varsa topla gel. Ben Sahir'le konuşmaya gidiyorum. Geç kalma. Hadi.
Hala neyi bekliyoruz biz?
Ya aradım ulaşılamıyor. Şarjı bitti herhalde. Vallahi bu sefer delillerle konuşacağım müdürüm. Batu gelsin her şeyi anlatacağım. Söz verdim kendime.
Başlatma lan sözünden. Tek derdim sen misin la benim? Ha? Bir sürü işim gücüm var benim.
Hah geldi.
Müdürüm müsaade var mı?
Gel lan içeri gel. Dangalak. Bir saattir seni bekliyor zaten.
Geç geç.
Bekliyorsunuz da komiserim yani.
Ne oldu? Gitmedin mi verdiğim adrese?
Gittim de.
Ee?
Tövbe tövbe. La oğlum siz benim imtihanım mısınız lan? Başlatma lan dağlarından deylerinden. Söyle ne söyleyeceksen.
E nerede oğlum kamera kayıtları? Olay yeri incelemeden niye kimse yok? Sen niye tek başınasın?
Ya komiserim gittim ama orada iki tane kaplan var. İki de bakıcı var. Başka hiçbir şey yok ki.
Nasıl yani?
Kamera kayıtları silinmiş. Yani tek bir iz bile yok.
İmkansız.
Lan oğlum ne imkansız? Ne oluyor lan? Hı? Lan çıldırtmayın lan adamı. Konuşsanız da doğru düzgün.
Nezi ile Kartal arasında savaş çıktı. Şimdi bunlar karşılıklı birbirlerinin adamlarını indirip duruyorlar. Ve daha bu sabah Batu'yu gönderdiğim mekanda çatışma çıktı. Hatta Kartal'ı vurdular. Zaten bu gidişle çok yaşamayacak gibi.
Hmm. Mafya içi hesaplaşma başladı yani ha?
Aynen müdürüm, bu sefer sıra Nezih'te. Yani bir şey yapmazsak, o herifi almazsak çok büyük olay çıkacak söyleyeyim.
Nasıl alacağız lan? Ha? Nasıl alacağım? Kartalı bile alınca elinde kanıt olmadan ne oluyor? En iyi sen biliyorsun bunu işte. Nasıl alacağız?
Biliyorum, kendisi de hatırlattı bana bugün sağ olsun. Ben de o yüzden Batu'yu gönderdim ama...
Ama eli boş döndü. Şimdi kalkmışsın bir de Nezih'i al diyorsun. Ulan adamın avukatı bile senin baban baban. He? Öz baban lan. Karşında kim var bir bak. Bir bak, bir bak, bir gör, bir düşün.
Neymiş? Almamız lazım. Ne diyeceğim lan ben Nezih alıp? Ha? Ne diyeceğim? Ya Nezih Bey kusura bakmayın ya. Biz bir şeyler duyduk da. Acaba siz yakın bir zamanda hiç mafya içi hesaplaşmaya girdiniz mi ya? Bize bir ipucu verebilir misiniz? Bunu mu soracağım?
Kartal var. Vuruldu.
Allah'ım ya Rabbim ya bunlar beni kanser edecek. Lan oğlum vuruldu dediğin adamın kendisi katil lan. Allah bir onu da kanıtlayamazsın sen. Sen daha bunların kapısındaki itleri içeride tutamıyorsun Efe. Kapısındaki itleri. Adamın kendisi nasıl alacaksın lan? Ha? Nasıl alacaksın?
Büyük baş bunlar. Emniyete çekmesi bile zor değil mi müdürüm?
Ben bu kitaba göre iş yaparım. Ötesini bilmem.
Biz o kitaba göre iş yaptıkça onlar kaçacak bir yer buluyor ama.
Ne yapalım mı? Ha? Ne diyorsun? Haydutla haydut mu olalım? Bizim mesleğimizin bir onuru var. Leke sürdürtmem. Sürenin de ciğerini sökerim. Yanımda da barındırmam. O kadar.
Ben de mesleğimin onuruna leke sürdürtmem.
Komiserim ne yapıyorsun ya?
Çık Batu.
Ama komiserim.
Batu çık.
Ne yapıyorsun sen lan? Ha? Ne yapıyorsun? Çocuk oyuncağı mı lan bu? Ha?
Ne yapayım müdürüm? Sen söyle. Biz işi usulüne göre yapmaya çalıştıkça, ben direndikçe, kendimi bozmamaya çalıştıkça bu herifler daha da kuvvetleniyorlar. Ne yapayım?
Ne yapalım ya? Ha? O zaman ne yapalım? Dur ya sen istifa etme dur. Ben edeyim dur. Hatta cümleten istifa edelim. Ortalıkta bu haydutlara kalsın. Olur mu lan böyle saçmalık? Ha? Bu ne saçmalığı?
Sen söyle o zaman bana ne yapayım? Delil buluyorum, yok ediyorlar. Tanık buluyorum, kafasına sıkıyorlar. Demek ki başka bir yol bulmamız lazım.
Ne oluyor?
Efe komiser. İpleri kopardı iyice.
Oğlum bak al şu rozetini. Bak beni delirtme bak millet hep bize bakıyor. Ulan ben senin o üzerindeki soruşturmaları düşürene kadar ne çektim lan? Şekerim bin beş yüz oldu lan. Şimdi tutmuşsun durup dururken. Lan oğlum bak beni cin atına bindirme al bak şunu al.
Bir dinler misin müdürüm?
Yok dinlemiyorum lan seni. Ne söylersen söyle dinlemiyorum.
Dinleyeceksin.
Düzgün konuş lan. Karşında müdürüm var.
Yo, istifa ettim az önce.
Efe.
Ya müdürüm bu herifler her türlü yiyor. Her türlü kirli oyunla bizimle savaşıyorlar. Ya bana soruşturma açıldı ya. Bana soruşturma açıldı. Niye? Babam sağ olsun mafyayla kol kola geziyormuşum, o yüzdenmiş. Ya bu insanlar benim onurumu, haysiyetimi tek celsede silip atmaya çalıştılar Nezih'le bir olup.
Ama kapandı. Kapanmadı mı?
E kapandı ama attıkları çamurun izi kaldı.
Kapandı işte.
Kalmadı mı? Kaldı. İşte o yüzden ben sana diyorum ki bırak arkamdan ne diyorlarsa desinler. Ama bana izin ver. Bırak aralarına gireyim. Zaten adım yeterince kirlendi ve ben temiz kalmaya çalıştıkça diyorum. Bırak en azından haysiyetimle kirleneyim. Hem senin de bir işine yaramış olurum.
Ne yapacaksın?
Önce bana inanmalarını sağlayacağım. Tabii izin verirsen.
Neye izin verirsin?
Hayırdır komiser? Böyle yol kesmeye, haraç almaya mı başladın artık?
Nezih'le savaşmak için bunu mu getirdin yanında?
Ne yapalım? Bizim hanlarımız, hamamlarımız yok. Ne yapıyorsak eşimizden, dostumuzdan yapıyoruz.
Hadi ya. Dost mu oldunuz şimdi?
Şimdilik öyle amirim. Ee, hayırdır? Mesele mi vardı?
Vallahi bilmem. Mesut. Var mı mesele?
Arkadaş işin içine polis karışacaksa bu iş zor. Nezihe dokunamaz, bizi alır bu. Tak organizeye bağlarız.
Sizi almaya gelmedim bu sefer. Aksine yanınızda durmaya geldim.
Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü? Sen böyle polisliğini lekeleyecek mevzuların içine gireceksin de bizi göreceğiz.
Görmeyeceksin kuşum çünkü artık polis değilim.
Gene.
Bu sefer farklı. İstifa ettim.
Sen istifa ettin. E ne demeye geldin buraya? Alaydın kendine bir olta takımı. He? Yeni bir hayat kursaydın, balığa malığa giderdin.
Polis değilim ama düşmanlarım hala aynı. Şimdi Nezih'i bitiriyor muyuz, bitirmiyor muyuz?
Lan çayına çorbasına bir şey mi kattınız? Ne diyor bu?
Bunu da bozduk sonunda.
Bozmuşsunuz.
Bu kadar mısınız?
E ne yapalım? İki saatte elimizden gelen bu.
Yetmez. Belki seni korumaya yeter ama mahalleyi korumaya yetmez.
İyi, adamın derdi benimle zaten.
Ya derdi senin olmasa Şeco'yu vurmazdı zaten değil mi? Senin canını nereden yakacağını çok iyi biliyor. Başka bir yol bulmamız lazım.
Ne yapalım? Mahalleye buradan taşıyacak halimiz yok.
Ne bakıyorsun ya?
Mesut sen zamanında nakliyat işi yapıyordun değil mi?
Vay arkadaş. E ama tabii karşımızdaki organize amiri olunca, yani eski organize amiri olunca içimizi dışımızı biliyor değil mi?
Araç bulabilir misin?
Kamil.
Nihayet. Neredesiniz ya? Ha? Otursana. Dükkan senin. Aa. Komiser, ben sana ne dedim? Gene görüşeceğiz demedim mi? Bak, dediğim çıktı.
Seni öldüreceğim diye korktun değil mi? Sonra buraya geldin kendini garantiye almak için.
Ya, tam aksine. Ben yardım etmek için geldim. Panoya bakmadın mı?
Sen nereden tanıyorsun o isimleri? Nezihe, Azat'ı, Suat'ı.
Hepsini tanımıyorum. Hepsini değil. Bana o en üstte duran adam lazım. Benim işim onunla. Komiser, bak konu abimin de ilgisini çekti.
Bana abi deme, senin abin Leyla'ya dokunduğunda öldü, senin hayat.
Öyle mi? Ha. O zaman siz niye hala birliktesiniz?
Konuş.
Üçümüz de aynı adamı arıyoruz.
Baybars.
Baybars.
Kim bu herif?
Yılanın başı.
Yunan'ın başıysa biz onu ezeriz. Senin gibi manyağına yapalım lan.
Ben olmadan onu bulmanız yıllarınızı alır. Benim yıllarımı aldı. Şimdi bu adamı indirmek için sen babam dediğin adamın katiliyle, sen sana ihanet eden kardeşinle birlikte mücadele etmeye var mısınız? Ee, ne diyorsunuz?